Merhaba yeni doğmuş gözyaşlarım. Bu gece eşref saatim. Dolduruyorum kahkahaları kadehlerime. Korktuğum kelimeleri tek seferde deviriyorum. Öyle işte hayat. İlişme ne olur buz kesiği ağrılarıma. Tutanaksız bir ömrün vedalarıydı bendeki. Sözün bittiği yerde gülüşlerimde tükeniyorum. Gidiyorsun işte. Dudağımın kundakçısı oluyor adın. Oysa mutsuzluğumu sarkıtmıştım bilinçaltımda. Yapamadım. Durmaksızın sen düşüyorsun aklıma. Bu nasıl cüret? İnfaz ettiğim yüreğim baş kaldırıyor. Sonu belli olmayan bu yolculukta, ruhumun kıvrımlarında, yorgunluğumda yoruluyorum. Peki, peki öyle olsun, git. Geri dön cansız bedenime. Duymasın kimseler vedalaştığımızı. Uyandırmayın. Uykusuz kaderimi düşüyorum.
Gidiyor musun, gidiyor musun? Beni böyle dertli bırakıp gidiyor musun? Yaşananları, mutlu yılları, yarınları bırakıp gidiyor musun?